Gir gir gir. Gir. Evet, buyurun. Efendim hemen merhabalar diyelim. Yaşam koçu. Hayatımızda da önemli bir yeri var.
Evet. Evet, evet.
Yaşam koçlarının neler söyleyeceksiniz bu film için?
Valla ben gülmeyi, eğlenmeyi çok seviyorum. Artık bazı şeylerden hepimizin içi sıkılıyor. Dün hatta bir film izledik. Bu uçak kazasıyla ilgili.
Evet. <laughs>
Ben kötü filmler izlemek istemiyorum. Çok etkileniyorum. Gülmek, eğlenmek istiyorum. O yüzden de kendisini de çok beğeniyorum. Bu filmi de merakla bekliyordum. O yüzden eminim eğlenceli, güzel bir film olur.
Yerli filmler de çıkıyor biliyorsunuz hem sinemada hem dijital platformda. Sizin yerli filmlerden en çok beğendiğiniz film hangisi efendim?
Evet. Hem şov, kahve Bizans. <laughs>
<laughs> Eskilere gittik, sizin dönemlerinize gittik aslında ama.
Evet. Aynen öyle. Benim oynadığım filmler, evet.
Evet.
Çok güzel filmler yapılıyor. Eminim şu anda da öyle. İzleyebildiklerimi izliyorum. Bence her şey çok güzel.
Bir gene sinema setlerini özlediniz galiba efendim. Birazcık eskiye gittik ama.
Ben ben yaptığım işi her zaman seviyorum.
Evet.
Şu anda modellik, işte sunuculuk, bunları yapıyorum.
Evet.
Ama evet, sinema, bunlar mesela diziden daha güzel sinema filmi.
Hı hı.
Böyle insanın kendini o beyaz perdede görmesi çok çok güzel ve böyle ömür boyu arkanızda bıraktığınız bir miras gibi. O yüzden ben de yaptığım işlerle her zaman
Ters köşe rollere nasıl bakıyorsunuz efendim? Size bir ters köşe rol gelse veya sizin kafanızdaki ters köşe nasıl bir rol olurdu?
Valla Tatyana olarak bir hayat kadınını da canlandırmış bir insanım.
Evet.
Bence her rolü oynayabiliriz.
Hı hı.
Yani oyunculuk böyle bir şey. Seçim olmaz gibi geliyor.
Hı hı.
Ama herhalde böyle çok açık sahneler, onları yapabileceğimi düşünmüyorum artık.
Neden efendim? Artık dediniz ama.
Bilmem, evet. Ya bilmiyorum, evet.
<chuckles>
Yani hani böyle çok öpüşme, sevişme sahneleri gibi.
Hı hı.
Bilmem şu anda öyle. Gerçi oyunculuk yapmıyorum artık, o yüzden rahat rahat konuşabilirim.
<laughs> Peki efendim, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. O zaman.